پچڕاندنی پەیوەندییەکانە لەگەڵ پارتی کرێکارانی کوردستان پەکەکە. هەر ئەو هۆکارەش وای کردووە تورکیا زیاتر لە ساڵ و نیوێکە گەشتی فڕۆکەخانەی سلێمانی بۆ وڵاتەکەی ڕاگرتووە. زیانمەندی سەرەکیش لەوە بازرگانان و هاوڵاتیانی سلێمانین.
سلێمانی هێشتا لەژێر سزا و هەڕەشەکانی تورکیادایە. هاوڵاتیانی ئەم شارە بێ ویست و خواستی خۆیان تێکەڵ بە ململانێیەکی سیاسی کراون کە هیچ سوودێکی بۆ ئەمان نییە، بەڵکو زیانی زۆر بەر بازرگان و کاسبکارانی ئەم شارە کەوتووە. تورکیا زیاتر لە ساڵ و نیوێکە گەشتەکانی بۆ فڕۆکەخانەی سلێمانی ڕاگرتووە. ئەو سزایەش کاریگەری زۆری نەرێنی لەسەر کاری نووسینگەکانی گەشتیاری کردووە.
ساڵانی پێشتر کە مەتار هەبوو بۆ خۆمان پاکێجمان هەبوو بۆ ئیستەنبوڵ هەمان بوو بۆ سەری ساڵ و بۆ هەموو مناسەبەکانی تر، بەڵام ئەم ساڵ و ساڵانی پێشووتریش هیچ پاکێجێکمان نەبوو، یانی پاکێجی بەسیتمان هەبووە ناردوومانن بۆ هەولێر.
ئەم فڕۆکەخانەیە تەنها شوێنی هاتوچۆی هاوڵاتیان نەبوو، بەڵکو دەروازەیەکی گرنگی ئاڵوگۆڕی بازرگانی تورکیا و سلێمانی بوو، کە ئاستی ئاڵوگۆڕی بازرگانی نێوان هەرێم و تورکیا ساڵانە 10 ملیار دۆلارە و بەشێکی بەر سلێمانی دەکەوت، بەڵام ئێستا ئەو ڕێژەیە کەمی کردووە بەهۆی ڕاگیرانی گەشتەکانی فڕۆکەخانەی سلێمانی. جێگری سەرۆکی یەکێتیی هاوردە و ناردنکارانیش بۆچوونی وایە، هەرکات سیاسەت و ئابووری تێکەڵ بەیەک کران، ئەوا زیانی زۆری دەبێت بەتایبەت بۆ بازرگانان.
ئێمە زەرەرمەند بووین، تەبعەن زەرەرمەندەکە لە چیا؟ لەوەیە ئێمە ئەو تاجرانەی ئێمە لە جیاتی ئەوەی بڕوا لە کەرکوک لە هەولێر لە سواری تەیارە بێ لە سلێمانی بڕوا باشترە، یانی لە تورکیاوە بێتەوە ئێرە یا لە وڵاتانی ترەوە کە یێتە تورکیا نەچێتە کەرکوک نەچێتە مەسەلە هەولێر یەکسەر بێتە سلێمانی کار ئاسانیە. یانی بەڕاستی یانی ئەزمێکی دروست کردووە کە ئەمەش بەڕاستی بۆ ئێمە زەرەرە.
Merhaba Hasan, Hasan abi. Biraz misiniz?
کۆتایی ئەم ساڵە وادەیە تەواو دەبێت کە تورکیا بۆ ڕاگرتنی گەشتی فڕۆکەخانەی نێودەوڵەتی سلێمانی بۆ وڵاتەکەی و بە پێچەوانەشەوە دیاری کردبوو.
Biraz arkaya arkaya geçin. Arkaya, biraz arkaya. Biraz tamam böyle kalın çok iyi.
بەڵام هەموو ئاماژەکان بۆ ئەوە دەچن کە تورکیا جارێکی دیکە سزای
Hocam ses alabiliyor musunuz?
Alıyorum, alıyorum sesi.
سلێمانی بداتەوە و هیچ فڕۆکەیەک لەم فڕۆکەخانەیەوە گەشتی وڵاتی تورکیا نەکات.
Tamam. Tamam, sizin de sesiniz iyi.
هەموو ئەمانەش بە هۆکاری ئەوەن کە سیاسەت و بەرژەوەندی حزبی تێکەڵ بە ئابووری سلێمانی کراوە. هاوژین جەمال، کوردستان 24، سلێمانی.
Hocam şu anda yayındayız.
Evet.
Teşekkürler katıldığınız için. Şimdi siz özellikle Süleymaniye yönelik ambargolar var ve siz bu aşamada yapılan açıklamalardan sonra PKK ve Süleymaniye ilişkilerini nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, özellikle Ankara'dan selamlar, saygılar sözüme başlamadan önce. Özellikle son zamanlarda Hamas, İsrail, Hizbullah kavgası ister istemez Suriye ve Irak'a da etkiliyor. Böyle olunca da Türkiye geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı karşılıklı olarak hem Bağdat'a hem de Erbil'e ziyaretler gerçekleştirmiş. Bunun da müteakip olarak da Irak Başbakanı Türkiye'ye ziyareti gerçekleşmişti. Yani burada Türkiye Irak'a ve bölgesel yönetime bakarken bölgenin istikrarıyla ilgili Türkiye'nin elinden gelebilecekleri bütün destekleri ortaya koymaya çalışıyor.
Evet.
Ama buna karşılık da Türkiye'nin bölgede özellikle üçlü mutabakatla ortaya çıkan teröre karşı ortak mücadele mantığını bütün bölgenin uyması ile bir beklenti söz konusu. Bu bağlamda Erbil ile Süleymaniye arasında bir fark olduğu, zaten Hakan Fidan'a geçtiğimiz günlerde yapılan bir basın toplantısında sorulan soruda Süleymaniye ile ilgili direkt bir soru soruldu. Orada da Hakan Fidan'ın ifadesi terör örgütü ile ilişkiler göz önünde bulundurularak Süleymaniye'nin biraz daha bu konuda dikkatli davranması gerektiği ve Süleymaniye'den aynen Erbil'de olduğu gibi bir hassasiyet beklentisi içerisinde olduğunu ifade etti. Hakan Fidan biliyorsunuz Van Ercişli, Kürt kökenli bir dış politika bakanımız. Dolayısıyla Türkiye'nin, bunu şunun için söylüyorum, Türkiye'nin meseleye bakış açısında Kürtlere karşı bir ön yargı, Kürtlere karşı bir peşin hüküm söz konusu değil. Burada terör ile ilgili bir süreç söz konusu olduğu için Süleymaniye konusunda biraz daha temkinli davranılıyor. Çünkü Süleymaniye ile Erbil arasında da zaten ciddi bir rekabet var. Bunu seçimlerde de gördük. Biz bölgesel yönetimin kendi içerisinde istikrarı sağlayarak ve komşularla ilişki içerisinde, dolayısıyla Türkiye ile de ilişki içerisinde olduğu müddetçe Türkiye'nin bölgeye bakış açısı oldukça olumlu ve elinden gelen bütün imkanları da seferber edebilecek bir pozisyon söz konusu. Fakat terör konusunda Türkiye'nin tavrı açık ve net. Bu tavrı da Süleymaniye'den beklemekte.
Sayın Hocam, şimdi Sayın Hakan Fidan'ın Özellikle son ortaya koyduğu perspektif ne kadar bu bölgedeki gelişmelerle bağlantılı genel olarak?
Ya genel olarak işte özellikle İsrail'in bölgede bazı terör unsurlarını Türkiye'ye karşı harekete getireceği beklentisi göz önünde bulundurarak Türkiye bölgedeki bütün İsrail'le irtibat içinde olmak istemeyen Kürt gruplarla temasa geçerek bölgede bir istikrar sağlama arzusunda. Dolayısıyla Süleymaniye ile ilgili de bu konuda bazı tereddütler yaşandığı ortaya çıkmaktadır. Özellikle PKK konusunda ihtilaflar olmaya, o bakış açısıyla ilgili ihtilafların ortaya çıkmış olması, Türkiye'nin Süleymaniye'den aynen Erbil'deki yaklaşım gibi yaklaşım bekliyor olması ister istemez bölgede Türkiye'nin biraz daha Erbil ile Süleymaniye ilişkilerine baktığımızda biraz daha farklılık söz konusu. Şimdi durum böyle olunca burada bir gerçeklik, bir realite, geleceğiyle ilgili daha iyi bir ilişki yumağı ortaya çıkabilir mi? Buna bakmak gerekir. Bu bağlamda da Süleymaniye Türkiye'nin kararlılığını ve Türkiye'nin bölge için olmazsa olmaz durumunu göz önünde bulundurarak ilişkilerini gözden geçirmesini beklemekte. Bu da önümüzdeki günlerde ister istemez sahada kendini gösterecek.
Evet.
Çünkü terörle anılmak istemeyecek hiçbir yapı, hiçbir mekanizma ve Irak merkezi hükümetle, Erbil hükümetiyle Türkiye'nin imzalamış olduğu teröre karşı ortak harekata Süleymaniye'de uymak durumunda. Uymadığı zaman Türkiye nasıl ki terör unsurlarına karşı mücadele ediyorsa teröre destekçiler konusunda da kararlılığını ortaya koyacak. Çünkü özellikle Halep'e karşı ortaya konan bu hareketliliği Türkiye bölgedeki etkilerini ister istemez çarpan etkileri göz önünde bulundurarak daha önemli hamleler gerçekleştirecek. Bunu da biz barış ve sulh yoluyla gerçekleşmesini, bölge halkının bu hareketlilikten etkilenmemesi açısından da Türkiye ile birlikte hareket edilmesi, bu hem Erbil için hem de Süleymaniye için çok önemli bir durum. Bunu çok iyi değerlendirecekler ve bölgedeki istikrarsızlığı Türkiye ile birlikte aşılması konusunda birlikte adım atılmasını Türkiye beklemektedir.
Evet. Hocam şimdi eğer Süleymaniye yönetimi PKK ile ilişkilerini kesmezse, sürdürürse, Hakan Fidan'ın perspektiflerini, sözlerini dinlemese, boşa çıkarsa, ondan sonraki süreç yani bu şu anlama mı gelecek? Süleymaniye doğru Türkiye savaş uçaklarının daha fazla aktif kullanılması anlamına mı gelecek? Daha fazla oranın baskı altına alınması anlamına mı gelecek?
Tabii bu mümkün çünkü Türkiye teröre karşı topyekun mücadele ortaya koyuyor. Bu mücadelede de eğer Süleymaniye'de Türkiye'yi tehdit eden terör unsurlarının varlığını ortaya çıkarsa, sürdürürse bu bağlamda Türkiye bir bölge ayrımı yapmadan teröre karşı mücadelesini devam ettirecek. Çünkü dediğim gibi hem Erbil hükümeti hem merkezi Bağdat hükümeti terörle Türkiye ile birlikte üçlü mutabakatla hareket etme mutabakatı imzalanmış. Onun için Türkiye'nin bölgedeki teröre karşı vermiş olduğu kararlı mücadelesinde eğer Süleymaniye ise Süleymaniye, Kandil ise Kandil, bu Fırat'ın doğusunda Suriye topraklarındaki mekanizma ise oraya karşı kararlı bir şekilde mücadele edecek. Çünkü Türkiye teröristten istemiyoruz cümlesini kullandı Sayın Cumhurbaşkanı. Bu bir Kürt'e karşı, Arap'a karşı bir söylem değil. Bu teröre kim tevessül ederse, bu Haşdi Şabi olabilir, Tahrir-i Şam olabilir. Yani bölgede Türkiye'yi tehdit edecek, insanlığı tehdit edecek terör unsurlarına karşı Türkiye açıktan mücadelesini sürdürecek. Bu Süleymaniye özelinde konuşursak, Süleymaniye eğer bundan sonraki süreçte PKK ile somut tespitlerle deliller ortaya konmuş ilişkilerini devre dışı bırakmayıp bu ilişkileri artırmaya kalkarsa ister istemez Türkiye'nin kararlı duruşundan o bölgede etkilenecek.
Evet. Sayın Hocam, size göre Süleymaniye yönetiminin ne yapması gerekiyor ki Türkiye ile ilişkileri iyi olsun?
Öncelikle yani bakın Irak'ta bir bölgesel yönetim var. Buna zaman zaman Kürdistan yönetimi deniyor, zaman zaman Barzani hükümeti deniyor. Burada bir birlik sağlanması lazım. Yani Süleymaniye ile Erbil bu son geçen gerçekleşen seçimlerden sonra istikrarlı ve mantıklı hükümet kurularak birlikte hareket etmenin altyapısı oluşturulmalı. Bu gerçekleşirse Türkiye ve terörle irtibatlar kesilirse Türkiye'nin bölgesel yönetime bakışı oldukça olumlu ve bundan istifade ederek Türkiye'nin imkanlarını bölgeye aktarmakla ilgili hem Süleymaniye hem Erbil birlikte hareket etmek durumunda. Ama Süleymaniye ben bağımsız, bağlantısız ve Türkiye'ye karşı bir pozisyon alırım derse o zaman Türkiye bununla ilgili seçeneklerini masaya koyarak uygulamaya başlayacak. Böyle bir durumla karşılaşmamak adına Süleymaniye hükümeti, Süleymaniye'nin de Erbil yönetimiyle birlikte özellikle bu hükümet kurulma aşamaları göz önünde bulunduğunda birlikte bu hükümeti oluşturup bölgede daha istikrarlı ve geleceğe daha güvenle bakabilecek bir zemin oluşturmak lazım. Bunu gerçekleştirme imkanı söz konusu. Çünkü Türkiye Bölgesel yönetim için olmazsa olmaz çünkü merkezi hükümette zaman zaman ihtilaflar var. İran'la problem yaşanıyor. Batısında Suriye istikrarsız bir coğrafya. Bu alanda bölgesel yönetimin yani Süleymaniye ve Erbil'i birlikte düşündüğümüzde tek çıkış kapısının Türkiye olduğu göz önünde bulundurulduğunda Süleymaniye şu tercihi yapacak. PKK ile ilişkileri devam ettirmek onlar için daha faydalı, yoksa Türkiye ile mi hareket etmek daha faydalı? Tabii Türkiye büyük bir devlet, NATO üyesi, dünyanın 17. 18. ekonomisi ve tek nefes borusu bölgesel yönetim için. Bunlar göz önünde bulundurarak Süleymaniye bunları yeniden inceleyecek ve ona göre Türkiye ile ilişkilerini daha sağlıklı bir zeminde taşıyacak.
Evet.
Bölgesel yönetimin birlikte hareket ederek, yani Erbil Süleymaniye birlikte hareket ederek bu sorunu çözeceklerini biz beklentisi içerisindeyiz.
Evet. Şimdi bu konunun dışında başka bir şey sormak istiyoruz. Şimdi Halep'te olağanüstü bir durum var. Şu anda Halep saldırı altında. Size göre Türkiye'nin resmi yaklaşımı ne Halep'e?
Hani Türkiye genelde biliyorsunuz Davutoğlu hükümetinden sonra kurulan Binali Yıldırım hükümeti ve daha sonra da Cumhurbaşkanlığı sisteminin Irak, Suriye'nin toprak bütünlüğü konusunda iddialarını bugüne kadar getirmiş durumda. Dolayısıyla orada Tahrir-i Şam hareketinin, yani IŞİD'in devamı veyahut da IŞİD'den ayrılan grupların oluşturduğu bu hareketin Halep ele geçirmesi Türkiye'nin yakından takip ettiği bir konu. Türkiye Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde sorunu çözmek istemekte. Gelişmeleri yakından takip ediyor. Bu grupların içerisinde bazılarının Türkiye ile birlikte hareket ettiği iddia ediliyor. Türkiye neticede bölgedeki gelişmeleri ve uluslararası ilişkiler bağlamında İran'ın, Suriye'nin, Amerika'nın bölgedeki planlarını, hesaplarını, stratejilerini göz önünde bulundurarak Halep'te gerçekleşecek bu yeni değişim ve dönüşümü Türkiye'de yakından takip ediyor. Ama Suriye'nin parçalanması, orada yeni terör unsurlarının ortaya çıkması Türkiye açısından kabul edilebilir bir durum değil. Bunu sürekli zaten Cumhurbaşkanı biz sınırlarımızın ötesinde teröristten istemiyoruz ifadesiyle ortaya koymuş durumda. Şu anda Rusya bu gelişmelere nasıl bakacak?
Evet.
Özellikle Amerika'da 20 Ocak'ta Trump'ın yemin edip yeniden göreve başlaması ile ilgili sürecin bölgeye yansıması nasıl olacak? Ve bölgede özellikle İsrail'in faaliyetleri Türkiye ile ilgili hangi yöne doğru evrilecek? Bunlar Türkiye tarafından yakından takip ediliyor. Özellikle İsrail'in bölgedeki hamleleri Türkiye açısından çok çok önemli. Türkiye bunları Yönüne göre bakacak ve ona göre gerekirse bir askeri seçenek müdahale seçeneğini de göz önünde bulunduracak. Ama biz askeri seçeneğin son bir hamle olması, askeri seçenekten önce diplomasinin harekete geçirilerek bölgede daha da istikrarsızlığın önünü açmadan huzurun ve istikrarın sağlanması ile ilgili Türkiye elindeki bütün hamleleri harekete geçirmek zorunda.
Evet.
Biz de Halep'le ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz.
Evet. Sayın Hasan Hocam, yayınımıza katıldınız. Çok sağ olun. Var olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Ankara'dan Erbil'e selamlar.
Sağ olun. Var olun hocam.